Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Ee, şu an gece saat on iki. Ee, şu an mezarlığa doğru gidiyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah arkadaşlar başımıza herhangi kötü bir şey gelmez. Gelirse de artık sizin canınız sağ olsun. Arkadaşlar bu videoyu montajlayıp da yayınladıysam bilin ki başıma bir şey gelmemiştir. Ama bu video yayınlanmadıysa hakkınızı helal edin demektir. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Şimdiden bu videoyu beğendiğiniz için teşekkür ederim. Şu an karanlık olduğu için hiçbir şey, hiçbir yer görünmüyor. Ve arkadaşlar ben dediğim videoyu her zaman yayınlarım. Hiçbir zaman geciktirmem. O yüzden şanslısınız arkadaşlar. <laughs> Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz lütfen e, abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz acunlar, adamsınız. Ne oluyor ya? Işıklar yanıp sönüp duruyor. Evet, yavaştan mezarlığa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şu an tek başımayım. Kimse yok yanımda. Ne olacak hiç bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin arkadaşlar. Bir çılgınlık peşindeyiz bu akşam. Herkes yattı uyudu. Biz de video peşindeyiz sizin için arkadaşlar. Hava çok soğuk. Üstümü sıkı giyindim. O yüzden de soğukta nedense benim ağzım donuyor arkadaşlar. Size komik gelebilir. Bana da komik geldi. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar her şey sizin için. Her şey sizin için. Şu an köyden çıkıyorum. Şurası bugün çektiğim yer. Kamera neden odaklamıyor ya? Sıkıntılı telefon. Harbi sıkıntılı. Telefon manyak ya. Şu an çok rüzgar var arkadaşlar. Aşırı derece rüzgar var. Şu an dondum bile. Sıkı giyindiğime dair dondum. Manyak bir video.
Efsanelerden efsaneye. <laughs> Manyak bir video. Arkadaşlar her şey sizin için. Gecenin saat on ikisinde sizler için video çekmeye gidiyorum. Neresi olursa olsun arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Sizin canınız sağ olsun yeterli. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Eğer başka bir daha güzel, eğlenceli veyahut da vakalı herhangi bir video istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın ve ee, yorumlarınızı da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Normalde videoyu burada buralarda duraklatacaktım ama olmadı. Tabii ki de sizi kırmamak için yaptım bunu. Bugün size göstermiş olduğum yer arkadaşlar görünmüyor şu anda, evet. Normaldir, karanlık. Evet, baz istasyonu. Köyümüze yeni kurulmuştur da bu kamera niye odaklamıyor bunu merak ettim. Sıra köyü karşıda ve elektrik fabrikası. <clears throat> Ee, yabancı takipçilerimiz bilmeyebilir arkadaşlar buraları, çünkü Sakarya'nın Ferizli ilçesine bağlı olan Doğancı köyü. Bunu defalarca sizlere anlatmış bulunmaktayım. O yüzden boyuna boyuna anlatmayacağım nerede yaşadığımı, artık biliyorsunuzdur. Yani Sakarya'nın Ferizli ilçesi Doğancı köyü. Konumu artık öğrendiniz arkadaşlar. <laughs> Vay be. Arkadaşlar daha erken gelecektim ama e, yağmur yağdığı için gelemedim. <laughs> Normaldir. Araba geliyor. Beni bu saatte burada görenler manyak diyecek arkadaşlar. Kesinlikle manyak diyecek. Kafayı yemiş diyecekler. <laughs> Evet ben manyağım. Normaldir çünkü. Sıkıntılı birisiyim. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya gündüz olsa burayı daha güzel çekeceğim de. Biliyorsunuz arkadaşlar telefonda fazla yer olmadığı için, ama bugün e, telefonu bayağı bir açtık. Sizler için videoyu daha uzun çekmek için videoyu yani daha uzun çekmek için galeriyi maleriyi boşalttım arkadaşlar. Videoyu uzun çekmek için. Dilim sürçtü, konuşamadım daha, kusura bakmayın. Bu arada saçma sapan konuştuysam da özür dilerim. Kızmayın lütfen.
Vallahi arkadaşlar <laughs> sizlere de komik gelebilir ama yukarı çıkacağım ama yani <laughs> istiyor arkadaşlar. Bu istiyor bu. Bu istiyor. Tek başıma olduğum için arkadaşlar normaldir yani. Kusura bakmayın. O zaman aşağıya doğru inelim. Mezarlığa gidemeyeceğim çünkü. Korkuyorum. Yani gerçekten korkuyorum. Ne olacak? Neyse, korkunun acele faydası yok. Yapacak bir şey yok. Telefonu sok cebine. Ağız burun giriş ama. <laughs> Küfür için özür dilerim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Boş boş konuştum gene. Her zamanki konuşmam. <laughs> Arkadaşlar korktuğum için böyle boş konuşuyorum. Anlamışsınızdır kesinlikle. <laughs> Normalde konuşmam boş boş. <laughs> Korktuğum için boş konuşuyorum. Anlamışsınızdır. Normaldir çünkü her insan korktuğu zaman boş konuşmayı sever. <laughs> Evet, fındık bahçeleri ama tabii görünmüyor. <laughs> Nedense ne hikmetse görünmüyor. Daha fazla kaliteli video çekmek isterdim ama çekemem. Çünkü kameram yok. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.